Lan nesini anlatacağız abi? He? Çay içiyoruz.
Gitsin oldu. Kim var yanında?
Gözü biraz daha açarsak.
İçin ama. Güneş gözlüklerimizi niye takmıyoruz?
Tamam.
Biz hep yüz on ikide böyle dolanıyoruz.
Şimdi şey kaldı bir tek. Şurada dursun alsın.
Tamam, güzel güzel.
Bizim olası Covid on dokuz vakalarından sonra dinlenmek için kullandığımız kontamine alanımız. Ee, kontamine olmuş, yani kirlenmiş kıyafetlerimizi, tulumlarımızı çıkardıktan sonra, e, buraya geliyoruz, dinleniyoruz. İçeride çay kahve içebiliyoruz.
Tekrar vakayla buradan mı çıkıyorsun?
Evet, e, yani de, e, işlem bittikten sonra noktamıza dönüyoruz. Buradayken çıkarsa buradan çıkıyoruz.
Burası bir, bir nevi bekleme alanınız gibi bir yer oluyor.
Evet, bizim bekleme alanımız, dinlenme alanımız. Aynı sırada ambulanslar, e, dezenfeksiyon işleminden geçiriliyor. E, günün bir kısmını burada geçiriyoruz, bir kısmını kendi istasyonlarımızda geçiriyoruz.
Buradan herhangi bir dışarı bağlantınız olmuyor değil mi? Diğer istasyonlarla ya da il komuta merkeziyle.
Yok, buradan çıkmıyoruz. Buraya geliyoruz. Sadece burası.
Aracımı teslim alıyoruz. Kemerler takılı. Ee, cihazımızı on beş dakika on beş dakika çalıştırıyoruz içeri koyup. on beş dakika bekleme süresi var. Ee, içeride verdiğimiz e, ilacın yayılması için. on beş dakikada havalandırma süremiz var. Toplam kırk beş dakikada dezenfeksiyon işlemini biz yapıyoruz. Ondan sonra diğer vakalara ekibimiz hazır hale geliyor. Gün içerisindeki ambulans dezenfeksiyon işlemimiz günün üzerinde değişiyor. Ee, şüpheli vakalarımız genelde ortalama otuz beş kırk beş, bazen elliyi de bulduğu oluyor dezenfekte ettiğimiz araç sayısı. Günlük sayımız ona göre, e, vaka çıkın sayısına göre değişiyor. Ama ortalama otuz beş kırk civarında biz dezenfeksiyon işlemi yapıyoruz her gün. beş tane, beş tane, e, ambulansımız var. beş tane ambulansımız bunun için çalışıyor. Bir de icap ekibimiz var. Ekstra durumlarda, yoğun olduğu zamanlarda icap ekibimiz de bu dev-, devreye giriyor. Toplam altı tane ambulansımız Covid için çalışıyor.
Olası Covid vakasıyla müdahale temas eden personel buraya gelip dezenfeksiyon için üzerini değişiyor. Yeni temiz kıyafetlerini giyip daha sonra steril alanda e, bekleyebiliyor. Vakalarına da oradan çıkıyor. Burada kıyafet değişmeden, steril olmadan kimse tekrardan hastayla temas etmiyor. Burası sadece onun için değişim, kıyafet değişim yeri. Şöyle söyleyeyim, biz Covid ekibinde olduğumuz için biz zaten koruyucu kıyafetlerle gidiyoruz. Koruyucu kıyafetlerle gittiğimiz için biz burada tekrardan bir kıyafet değişimi yapmıyoruz. Buna normal Covid ekibi olmayan ekiplerimiz gelip kıyafet değişimi maksimum on dakika kıyafetlerin değişme süresi oluyor. Eğer ki araçları da kontamine olduysa araçlarının dezenfeksiyon süresi yaklaşık bir saate alıyor.
Geçiyor.
Acı yok ama.
Aynen.
Diğer tarafa da bak şöyle. De hadi.